Bizler bugün domates, salatalık, değil mi? Onları ekeceğiz. Biz de biraz yardım edeceğiz onlara. Hepimiz
Ben de domatesleri yemeyi severim.
Çevreci belediyecilik anlayışıyla hayat verdiği ödüllü çalışmalara her geçen gün yenilerini ekleyen Kartal Belediyesi, gelecek nesillere nefes alabilecekleri yeşil bir dünya bırakma arzusuyla yepyeni bir projeyi daha hayata geçiriyor. Bünyesinde faaliyet gösteren 15 kreşte eğitim gören miniklerin toprak verimliliğini, çevrenin korunmasını ve gıda güvenliğini esas alan organik tarım sistemi ile tanışması için her kreşte hobi bahçeleri oluşturan Kartal Belediyesi, organik tarım dersleriyle de minik elleri toprağın bereketiyle buluşturuyor.
Tamam, toprağı kazıyoruz.
Sen de böyle gel istersen. Önce kazalım hayatım.
Evet.
Önce kazalım. Otur biraz çömel. Şunu tut bakalım fideyi.
Şimdi fideyi koy bakalım. Koy içine. Evet, tam ortaya böyle.
Hayır.
Türkiye'nin en fazla kreşine sahip kurumu olma özelliğini koruyan Kartal Belediyesi, kreş öğrencilerini çağdaş ve bilimsel eğitim çalışmalarıyla geleceğe hazırlarken erken yaşta çevre duyarlılığı ve doğa sevgisi kazanabilmeleri amacıyla da önemli projelere hayat vermeye devam ediyor.
Şimdi
Ki oradan çıkmasınlar, tamam mı? Evet.
biberlerimizi, patlıcanlarımızı, domateslerimizi dikeceğiz.
Evet. Bastır bastır, Loya bastır.
Bu anlayışla Kreş Müdürlüğü tarafından oluşturulan Hobi Bahçeleri ve Organik Tarım Üretimi projesi kapsamında minik öğrenciler kreşlerinde oluşturulan hobi bahçelerinde organik tarımın ne olduğuna, çevre ve insan sağlığına, ekonomiye katkısına, sürdürülebilir tarım üretimindeki yerinin ne olduğuna dair önemli bilgiler ediniyor.
Böyle de mi yapabilirim?
Çukurlara koyup elimizle kumları kapatalım. Çukur var. Ali Demir gel oğlum.
Organik tarım eğitiminde öğretmenleriyle birlikte ellerine çapaları alan öğrenciler toprakla temas ediyor, toprağa zarar vermeden üstelik en sağlıklı yoldan yetiştirdikleri sebzelerin fide ve tohum aşamasından ürün verinceye kadar olan tüm safhalarını bizzat tecrübe ediyor.
Kumunu yap. Şimdi sana aferin sana.
Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Kartal Belediyesi'nin bilimsel ve çağdaş eğitime verdiği öneme dikkat çekerek günümüzde tarımsal alandaki dışa bağımlılık hepimizin bildiği bir gerçek. Tarım ilaçlarının kullanıldığı tarım ürünleri geleceğimizin teminatı, çocuklarımızın sağlığı için ciddi bir tehdit oluştururken topraklarımıza da zarar veriyor. Kartal Belediyesi olarak çocuklarımıza topraklarımızın bereketini artıracak, toprağa ve insana zarar vermeyecek temiz ve sağlıklı ürünlerin nasıl elde edilebileceğini öğretmek ve bu konuda erken yaşta bir bilinç oluşturmak amacıyla hobi bahçeleri kuruyoruz. Öğretmenlerimiz de miniklerimizi bu dersler sayesinde geleceğe hazırlıyor ifadelerini kullandı.